Nuh aleyhisselam. Biliyorsunuz Nuh tufanı diye Kur'an-ı Kerim'de haber verilen dehşetli hadisenin içinde bulunan büyük kahraman Nuh aleyhisselam. Oğluna yalvarıyordu. Ya büneyyerkem ma'na. Ey benim biricik evladım, göz bebeğim, ciğerparem. Gel, irkeb ma'na. Gel bizimle beraber şu gemiye bin diyordu. Sen de şu gemiye rağbet et. Sen de şu Allah'ın emriyle inşa ettiğim gemiye, sefineye sen de rağbet et evladım, gel beraber bizimle beraber bin, bin, bin diyordu. Fakat Nuh'un oğlu, öz oğlu karşı çıkıyor, onun rağbet ettiğine rağbet etmiyor ve diyordu ki, Seavi ila cebelin yasımuni. Babasına aynen şöyle hitap ediyordu. Git be, sen ne peygambersin ne babamsın, sen bunaksın, bunaksın diyor. Peygamber olan babasını reddediyordu. Peygamberin rağbet ettiğine rağbet etmiyordu, yüz çeviriyordu. Sen delirmiş, bunak bir adamsın diyordu. Ben karşıdaki dağa tırmanırım. Yüksek bir dağ var karşıda, görmüyor musun? O dağa tırmanırım, dalgalar gelip beni boğamaz diyordu. Bunu söyler söylemez Allah'ın gadabı yetişti. Bir korkunç bir kasırga gelip, tufan gelip oğlunu Nuh'un boğdu ve paramparça etti. Nuh aleyhisselam çok derin bir merhamet hissiyle ızdırap hissetti birdenbire içinde de dedi ki, Ya Rabbi, hani benim oğlumu, neslimi boğmayacaktın. Halbuki gözümün önünde boğdun onu. Benim evladımı boğdun ya Rabbi deyince Allah ferman etti. İnnehu leyse min ehlik. Senin rağbet ettiğin şeye rağbet etmeyen o senin oğlun değildir ey Nuh. Ona oğlum demeye devam edersen peygamberlikten silerim seni diyordu. Gel Müslüman gel, gel İslam'a rağbet et. Neslini İslam'a rağmet, küfrü ve şirki nefsine haram et. Bak Kur'an böyle söylüyor.